Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 9 Mart Pazar. Yine sizler için kuş pazarındayım. Kuş pazarının yeri de değişmiş. Karşı ışıklara geçmeden önce bu hafta yeri burası. İzlenmeler çok güzel kardeşlerim. Hepinize teşekkür ederim. Fakat izleyen kardeşlerim abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı da unutmazlarsa sevinirim. Hadi başlayalım. Bismillah. Size iyi seyirler. Bana kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Ne kadar fiyatlar?
1500 lira abi.
Bu 100 lira.
Bunlar 100 lira.
Çok güzel. Allah kolaylık versin.
Şeyden
Bugün hava da güzel. Kalabalık pazar. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasıl fiyatlar?
Gel gel.
200. Çok güzel.
Ama bizim kutuda besledim.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Allah hayırlı işler versin. Farklılık. Nasıl bunların fiyatları?
Komple 6 lira abi.
6 lira. Çok güzel.
Kafeslerle birlikte
Çok güzel.
Bunlardan daha evvelden yavru yumurta alındı hepsi. Garanti.
Allah hayırlı işler versin.
6 lira komple.
O mavi dişi. Pardon, kuşumuzda biraz kirlendi millendi, güzel bir kuş işte, sen bakabilirsin.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler kardeşim. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ olasın amca, hoş geldin. Güzeller her zaman
Evet. Evet, çok güzel. Ne kadar bunlar?
Biz güllüler 2,5 lira takımı. Erkek dişi.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel gümüş kuyruk var. Rengi rengi süper.
Evet. Çok güzel. Allah tüyü kadar bereket versin inşallah.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı işler versin.
Sağ olasın, sana da.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Bunun için diyorum imkanı yok yani. Sen çok pahalıya almışsın. Şu an en babası pazarda 1,5 lira.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam babacığım.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, işin rast gelsin. Allah razı olsun.
Alırken kuşların parasını
Senin aldığın hünkârlar yerli hünkârı. Hollanda hünkârı olsaydı, heh, Hollanda olsaydı
Ha, Hollanda olsaydı dediğim gibi aynen olur.
Hollanda vardı, onları
hiç 5 lira verdim ben sana yapardım.
Yo, Hollanda'dan oldum ben buraya getirmem Hollanda.
Sen olarak konuşuyorum ben. Adam sabahleyin getirmiş iki tane Hollanda.
Ne diyorum abi? Getirdim mi çocuğu? Salma istedim de sıkıştırdım biraz kuşları. Yapacak bir şey yok ya. Ama bir salma olaydı çok iyi olurdu. Boş ver, boş ver. Gel gel. Özkan'ı getirdin mi? Tamam gelin hadi. Hoş geldin abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hakan kardeşimizin <laughs>
Merhaba abiciğim. Vallahi kuşlar nasip oldu. 40 tane aldık, sıkıştı.
<laughs>
Pazarda yok mok dediler.
Taklacı isteyenler burada Hakan kardeşimizi bulsunlar. Selamünaleyküm. Nasıl fiyatlar kardeşim?
Takımı 1000 lira abi.
1000 lira. Çok güzel. Allah hayırlı işler versin. Bunlar da sende mi?
Aynı bizim, onlar da bizim.
Bunlar da aynı mı?
Takımı 500 lira bunların.
Misir. Şunlar farklı ama değil mi?
Tabii o farklı.
Bundan bu aynı.
Evet.
Aynı. Sami. Biri baba, biri yavru.
Çok güzel.
O yavru da ya.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam dayı.
Allah hayırlı işler versin. Nasıl bunların fiyatları?
Değişiyor.
Değişiyor.
500'den başlıyor, 1.5'e kadar değişiyor.
Evet, değişiyor.
Şu kırmızı da Ne kadar o?
Evet. 500 lira.
500 lira, çok güzel. Selamünaleyküm. Allah hayırlı işler versin inşallah. Bunlar dönek mi? Ne kadar fiyatlar?
300 lira, 350 lira.
Al abi 300 lira. Seç al 300 lira. Burası 300 abi.
Allah hayırlı işler versin.
Abi burası 300. Abim 300. Abi 300 lira. Seç al 300 burası. Seç. Sağlam alır olsun.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi. Abi 300 lira seç al. Burası 300.
Abi 300 lira. Seç al 300. Seç al 300. Evet aga.
Dönmedi geri alırım. Dönmedi geri alırım.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam hocam, hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar.
Abi cümlemize.
Nasılsın, iyisin?
Elhamdülillah, siz nasılsınız?
Şükür.
Allah hayırlı işler versin.
Bir Ramazan bir pazar sabahı buradayız. Allah'ın izniyle.
<laughs> Çok güzel. Allah bereket versin inşallah.
Amin cümlemize.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar orta şekerli abi.
<laughs> Aynen.
Her bütçeye uygun. Müşteriyi geri çevirmemeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Allah hayırlı işler versin inşallah.
Ne desem küfür etmiş gibi olacağım. Ayıp yani.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun inşallah. Bunların fiyatı nasıl?
Eşli 1000 lira abi dönekler.
Sağ ol bir tane.
Kanaryalar.
Kanaryalar eşli 1200 lira abi. Sarı Alman tepeli.
Çok güzel. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Allah hayırlı işler versin. Nasıl fiyatlarımız?
Değişiyor. Gevşane saya 1000 lira. Gümüş kuyruklar 5'er 100 lira.
Çok güzel.
Balina 500 lira.
Allah hayırlı işler versin inşallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Nasıl bunların fiyatları? Fiyatlar?
Fiyatlar değişiyor amca. 600'ü var, 1200'ü var, 1300'ü var, 1000 lirası var.
Çok güzel. Çok güzel. Bu nakışlı olan?
Hangisi 650?
650. Çok güzel. Allah hayırlı işler versin inşallah.
Haydi gel abi, elinde tutma.
Abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Abi.
Allah hayırlı işler versin. Hayırlı pazarlar olsun inşallah.
İyi Ramazanlar, hayırlı işler herkese.
Amin cümlemize. Sağ olun. Sağ olun.
Kuşçuları seviyoruz, kuşları seviyoruz, herkesi seviyoruz.
Allah razı olsun.
Motor abi ya. Motorlar çıkmış ya.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hayırlı pazarlar olsun.
Nerede ya?
Nasıl bunların fiyatları?
Şimdi abi
2,5 lira abi onlar. Takım 2,5.
Bunlar ne kadar?
Bunlar abi değişiyor özel.
300-400 gidiyor abi.
Değişiyor.
Bak oradan üstten ver.
Bak Murat ver.
Beyaz dişi değil mi?
Beyaz olan
Beyaz erkek. Evet, bilmiyorum. Beyaz dişi. Arap dişi olacak. Beyaz erkek.
Ha. Satardık şimdi onu ya burada. Satardık.
O dişi. Beyaz erkek.
Allah hayırlı işler versin. Selamünaleyküm. Nasıl fiyatlar kardeşim?
Abi fiyatlar değişiyor.
Değişiyor.
1 milyardan 5 milyara kadar.
Evet. Allah hayırlı işler versin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar. Nasıl fiyatlar?
Taklaşı 500.
Şunlar çift mi?
Çift eş abi onlar.
Ne kadar onlar?
700 lira.
Çok güzel. Şunlar da. Bunlar?
Hünkârlar 1000 lira abi.
Eşli onlar, eşli.
Çok güzel. Renkleri harika. Desenleri, renkleri çok güzel. Allah hayırlı işler versin. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasıl bunlar?
Kuştan bulamazsın.
800 abi.
Ben bir döneyim de bakayım.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Abi sağ olun. Nasıl, güzel mi?
Çok güzel. Nasıl fiyatlar?
8 bin liradan başlıyor abi takım fiyatı.
Evet.
Hollanda'dan ne kadar?
15 bin lira.
Maşallah. Maşallah. Arkadaşlar bugün maşallah çok kalabalık.
Buyurun Ahmet.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol.
Nasıl bunların fiyatları?
Değişiyor amca ya. 500'e de var, 1 milyara da var, 300'e de var.
Çok güzel. Allah hayırlı işler versin.
Sağ ol, sağ ol abi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Sen kafes mi?
Evet.
Çok güzel. Çok güzel. Allah hayırlı işler versin. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Allah helal olsun. Allah helal olsun dayı.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun inşallah.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasıl fiyatlar bu kırmızılar?
Fiyatlar bu aralar çok uygun abi. Takım 5000 lira onlar abi. Yok böyle bir şey. Makine gibi onlar oynar. Allah helal olsun. İşini yapıyorum dayıcım. Takipteyiz.
Allah razı olsun. Allah hayırlı işler versin inşallah. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi, sağ olasın.
Nasıl bunların fiyatları?
Abi kara kanatlar 4,5, bunlar 3,5. Şapka.
Çok güzel. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam. Hocam.
Şunlar çift mi?
Eş de onlar.
Ha, nasıl onların fiyatı?
1 milyar.
Milyar. Çok güzel. Allah hayırlı işler versin.
Nasıl vuruyor lan? Vallahi felaket vurdu.
Horozlar, tavuklar gidiyor.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selam abi.
Nasıl fiyatlar?
Vallahi fiyatlar abi kuşuna göre değişiyor. 100 liraya da var, 500 liraya da var.
Şu sarı olan?
500 lira abi.
Çok güzel.
O da 500 lira.
Adamlar
Olur 2022 erkek.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam hacı abi.
Nasıl fiyatlar?
Vallahi fiyatlar satış yok, fiyat olsun ya.
Ya. <laughs> Ama güzel kuşlar.
Aynen aynen, jumbo kuşlar.
Nasıl ortalama fiyatlar?
Yavrular 350-400.
Çok güzel.
Ötekinler 750-800.
Çok güzel, çok güzel. Allah hayırlı işler versin.
Sağ ol, sağ ol babacığım. Yavrular almaz bir sayı var.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasıl bunların fiyatları?
Abi 1000 lira tanesi.
1000 lira, çok güzel.
Allah hayırlı işler versin.
Değişik değişik var abi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Hangisi abi?
Yeşiller. Erkek var mı yeşiller?
Onda mı? Var. Sahibi burada. Gel. Abi.
Kuşuna göre değişiyor birader.
Bu ne kadar? 1000 lira. 1000 lira. Çok güzel.
Erkekler 1000 lira.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Sağ ol. Nasıl bu güzellikler?
Vallahi güzellikler daha yeni geldim. Yerler değişiyor derekten bir şey bulamıyoruz.
Ne kadar? Ne kadar fiyatlar?
Abim şimdi al mozaikler var, sarı mozaikler var, roller var, kırmalar var. Kuşuna göre değişiyor.
Ne kadar abi bu?
Abim şimdi hangi erkek mi istiyorsun, dişi mi istiyorsun?
Erkek dişi yapıyor.
Ha? Abi erkeklere 1000 lirası, sarı mozaik var, al mozaikler var. Gresler var. Teşekkürler biraderim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasıl fiyat?
1250 lira istiyoruz abi. Yaşında bir dişi hazır.
Çok güzel. Allah hayırlı işler versin.
Allah razı olsun.
Ne istiyorsun onu?
Niye mi?
Osman.
200'e yaparım şu senin işi.
Kaç?
İşi. 200. 250 diyorum da 200'e yaparım.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Döneklere de diyorsun hacı.
Eşliler 1000 lira abi şunlar. Açıklar. Kapalı 500 lira. Şu 300 lira abi.
Gerçek güzelleri sarıları.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Allah hayırlı işler versin.
Amin.
Nasıl bunlar?
Bunlar sarı bango.
Evet.
Eşli.
Ne kadar?
1300.
Çok güzel. Allah hayırlı işler versin.
Amin.
Evet yavrum. De dişisi şu bak. Bak erkeğin şu sarı yüz. Dişisi de o bak koyayım abi.
Nasıl fiyatlar yavruların?
Bak onlar bir haftaya yumurtlayacak.
Çok güzel.
Bir haftaya yumurtlayacak.
Evet yavrum.
Nasıl fiyatlar bunların?
Fiyatlar 200 var, 300 var. Kuşuna göre değişiyor.
Allah hayırlı işler versin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Bu Araplar ne kadar?
150 lira abi.
150. Çok güzel.
Tavuklar oralar oluyor. Evet, nakliyat. Ne nakliyat?
Çakala ne istiyor çakala?
Takım onlar 1000 lira abi eşli. Buyur abi. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Erkek dişi.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Manisa hünkârları da burada.
Nasıl bunlar fiyatlar?
500 tane abi.
Çok güzel.
Böyle 250 yaptım.
Böyle de 250.
Babası o.
Çok güzel. Allah hayırlı işler versin.
Dönek mi baktın dişi? Baba kız.
Bana bak.
Selamünaleyküm hayırlı işler. Nasıl bunların fiyatları?
2500-3000 lira gidiyor abi.
Evet.
Bu beyazlar senin mi?
Benim abi.
Eş mi onlar?
Takma abi, evet eş.
Ne kadar diyor?
Abi ne olur onlar 2 lira olur abi.
Selamünaleyküm hayırlı işler. Selamünaleyküm hayırlı işler.
Aleykümselam.
Nasıl bunların fiyatı?
İyi vallahi iyi. Çek çek çek.
<laughs> Nasıl fiyat?
Çek. Fiyatları 800 çifti.
Çok güzel. Allah hayırlı işler versin.
İnşallah.
Selamünaleyküm hayırlı işler. Nasıl bunların fiyatları?
Hangisi abi? Oyuncuların tanesi 400. Kostüm var bir takım.
Evet.
1500 lira takım.
Çok güzel. Bunlar?
Böyle takım şekilde 2500. Kalanları 500 lira, 700 lira gibi değişiyor.
Bunlar bu hafta içi yumurtlar.
Çok güzel. Allah hayırlı işler versin inşallah.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Aynı kanka. 2400 liraya ver. Bu erkek de burada.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Nasıl bunların fiyatları?
2400 liraya ver.
300. Şeyler, sultanlar?
Abi değişiyor takımına göre. Ben normalde ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ona normalde ne kadar 3 lira.
Evet. Şeyler, sarılar?
Sarılar 3 lira abi takımı.
Allah hayırlı işler versin.
Allah razı olsun abi.
Bugün çok kalabalık.
Bunlar salak adam.
Buna hala alışamadım birader.
Yoğunluktan dolayı fiyat da soramıyoruz. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selam dayı, sağ olasın.
Nasıl bunların fiyatları?
Değişiyor abi, hepsi cinsine göre değişiyor. Postaya mı? Türkiye mi?
Kara kara.
400 abi. 400.
Şu beyaz ne kadar?
Bak şu an bunun içinde yumurta var. Var.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasıl bunun fiyatı?
Dişi atıyor, erkek daha başlamadı.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Abi hoş geldin.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam amcam. Hoş geldin Sultan amcam.
Hoş bulduk.
100 lira muhabbet. Allah razı olsun amcam.
Allah hayırlı işler versin kardeşim.
Teşekkür ederim.
Nasıl bunların fiyatı?
Abi bunlar 700'den başlıyor amcam.
Çok güzel.
700, 600.
Çok güzel.
10 numara hayvan.
Aşağıdaki ne kadar reis?
Abi aşağıdaki 600 olur. Bunun cinsi neydi? Nerede o?
150 diyor annem ben 500 verdim.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasıl bunların fiyatları?
600 tavuklar. Kaç var ikisi? Tavuk avlu. Öyle ya. Bak seni bak kim istiyor. Bak. Tek şey, yavrusu 1500. Neler 300 abi.
Kardeşlerim, bu haftalıkta bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.